Merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, Survival videosunun ilk bölümü bu yani. Bizim kanalımızın ilk videosu yani, herkese hayırlı olsun. Oyuna başlayalım. İlk olarak zaten herkes bildiği gibi odun keseceğiz. Ben şurayı bir boşaltayım da. Şimdi aha bal kabaklı. Ben bal kabaklarını alayım. Arkadaşlar bu bal kabaklarını alıp Ender, Enderman'a bakarsınız. Enderman, kafanızda bakarsınız Enderman'a. Enderman hiçbir şey yapmaz. Sizin canavar olduğunuzu zanneder gider. Yani o bal kabağı çok işe yarıyor. Ben alacağım şimdi on-, onları. Şunları bir keseyim. Gerçekten çok güzel bir şey. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar şey, ev yapmak için yirmi tane odun toplamamız gerekiyor zaten. yirmi tane odun gerek şey yeterli. Ben şimdi topluyorum. Yerin dibinde ağaç mı olurmuş? Yok artık. Alalım şunları. Gel. Bu ne? At şunu. Şu bal kabaklarını toplayalım. Gerçekten güzel. Hatta meşal, meşale yerine ben bunu kal şey neydi bunun adı? Bal kabağının içine meşale koyarım. Daha iyi. Bakalım daha var mı? Bakayım. Bakayım, yok. Yok galiba. Evet, yok. Şimdi crafting table yapalım. Şöyle bir çubuk yapalım. Çubuk şu üst üste altı alta koyacaksınız. E, gördüğünüz gibi çubuk. Şunları atayım. Şimdi şu çalışma masamızı koyalım ve balta yapalım. Evet. Bu tahta balta olduğu için ömrü kısa yani. Bir ağaç kestiğimiz zaman örneğin şu. Gördüğünüz gibi şurada kısa bir şey, yeşil bir bar, yeşil bir bar çıktı. O bitti mi tahta balta sizlere ömür. Şimdi <laughs> şimdi ağaç keselim. Normal ağaç. Heh, normal ağaç burada. Ya bu ne geliyor ikide bir elime? Heh. Ha, gel şimdi gel. Salak. Keselim şunu.
Zaten odunların yarısını harcadık. Burada bayağı bir odun var galiba. Evet. Bayağı var. Güzel. Bunları, orman ağaçlarını kesmeyin. Ee, onları kalas yaptığınızda şey oluyor. Rengi biraz değişiyor. Yani siz beğenmezsiniz diye ben şey orman ağacı kesmeyeceğim. Orman ağacı hangisi olduğunu derseniz bunlar. Orman ağacı bunlar. Bunları keserseniz şimdi göstereceğim. İğrenç bir renk oluyor zaten. Beyaz oluyor galiba. Yok yok. Şey oluyor. Gördüğünüz gibi bu oluyor. Neyse ben bunu alayım. Şimdi odun toplamaya devam edelim. Evi ben ilk, ilk gece olacağı için ben evi yere yapacağım. Yani siz istediğiniz gibi yapın, yapabilirsiniz. Yani kalaslı ya kalasla ya da e, yere gömerek, yani benim gibi. E, normal ağaç, meşe ağacı da bu. Bunlar. Normal meşe ağacı da bu. Oyunda ormanlık alanlarda çok zor bulunur. Ama ben şimdi şanslı olduğum için buldum. Şimdi gidelim ev yapmaya gidelim. Yeter bu kadar. yirmi bir tane toplamışız. Bir dakika. Sus. Bakayım. Oha. Sınırsız su kaynağını buldum beyler. Süper. Şuradan su alırız, buraya taşırız. Sınırsız su olur. Güzel. İleriki bölümlerde zaten madene gideceğiz. Şuraya tarla yaparım. Küçük bir tarla yapayım şuraya. Şurada evi yapalım. Şimdi şurayı kapatayım şu boşluğu. Şunu yapalım. Sakın gelme sen, sakın. Ha. Sinir kapıyorum şöyle gereksiz şeylere. Bir dakika. Açalım şimdi. Atalım şunu şöyle. Hı. Oldu. Şuraya iki tane kapı yapacağım için ben şöyle yapacağım. İleride otomatik kapı da yapabilirim yani, düşünüyorum. Ama onun için torch lazım. Torch'la maden, madene gitmek lazım. Maden çok işimiz var. Ence isterseniz gidebilirim yani. İleriki bölümlerde isterseniz gidebilirim. Siz yorum olarak videonun altına yazın. Siz istediğiniz zaman ben ileriki bölümlerde Enç'e gidebilir, şey Enç'e diyorum. Nether Wart'a gid-, gideriz.
Evet, şunu şöyle şekilli, şekilli böyle yapalım. Arkadaşlar bu oyundaki en kötü sıkıntımız kömür. Ama bu kömürün odun kömürü de var. Şimdi onu yapmayı öğreteceğim. Gerçekten çok seveceksiniz. Yani şey ilk hayat şey ne, ne nasıldı ya? Ha, ilk günde ilk günde kömür bulamazsanız odun kömürü sizin için çok yararlı olacak. Şimdi göstereceğim, şu ev bitsin. Çatısıyla uğraşıyoruz ya. Şöyle. Şunu kıralım şunu. Yok. Kıralım mı? Dur bakayım. Bakayım. Heh, tamam. Ev oldu. Süper. <laughs> Bu ne lan böyle? Bir dakika. Şurayı yapmamışım. Çık. Hı. Şöyle. Evet, şunu şöyle yapalım. Şunu da kıralım. Bu zaten böyle galiba, bakayım. Evet böyle. Burayı sadece kapatalım. Oldu galiba. Oldu. Hele şükür, bakayım. Oldu. Küçük ama iyi. Şu domuzu kessek iyi olur. Çünkü açıklığımız, barımız gittikçe iyi azalmaya başlıyor. yüz tane iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar size ocak yapımını bir de sandık yap yapımını göstereceğim. Bir dakika, şu sandığı yapalım. Bir dakika. Kalas yetmeyecek herhalde, bir bakayım. Evet evet yetecek. Yetecek. Şimdi şu kapıyı şöyle koyayım. Arkadan creeper gelmesin, kapatalım şöyle. Ben de ne diyorum, bu saatte creeper mi olur ya? Beyler şimdi e, bir maden bulamadıysanız evin evi yaptıktan sonra evinin altını kazar lan. Kazma yapmadım lan ben. Bir dakika beyler. Eyvah, yetmiyor, ne yapacağım? Bir dakika. Şuradan hemen bir odun toplayalım acil. Ya sen niye geliyorsun? Üf. Dur şunu keselim.
Heh. Şöyle gidelim. Ee, kazma da şöyle çok kolay. Şöyle kalasları böyle düzüyorsunuz. Ve altına da iki tane çubuk koyuyorsunuz. Tahta kazma veriyor. Ee, şimdi temin dediğim gibi. Bir dakika. Eğer maden bulamadıysanız lan gece mi oluyor? Yok. Eğer maden bulamadıysanız evinizin altınızı kazın şöyle. Evinizin altında şu an taş var. Eğer yoksa bilmiyorum artık. sekiz tane taş toplayın. Onları e, sandık yap. Evet. sekiz tane yapacağız. sekiz tane topladık mı artık gidebiliriz. Ama çok korkuyorum. Iron. Helal, tamam. Ben burayı bir işaretlesem iyi olur. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Diğerki bölümde buluşmak üzere. İyi günler.